İnsan olmak aşkla tamamlanan bir şey. Dünyanın isterseniz en büyük mucidi olun, aşkınız yoksa insanlığınızı tamamlayamamışsınızdır. Drama yapanların bunları düşünmesi lazım, bu yollardan geçmesi lazım.
Evet.
O yüzden üç tane İsmet Özel şiiri okuyamayan adama ben oyuncu demiyorum.
Evet, değil mi?
Bu cümleler size ait. Neden özellikle İsmet Özel şiiri? Gelsin sorum.
<laughs> Güzel.
Efendim sizin setlerinizde çalışan oyuncuların e, İsmet Özel şiirleri bilme zorunluluğu mu var? <laughs> Neden sadece İsmet Özel?
Hayır, böyle bir zorunluluk yok tabii ama yani ben bir bir adamın kendine ben oyuncuyum diyebilmesi için e, size bir İsmet Özel sürprizi yapabilirim. Programın sonunda isterseniz.
Aa, çok sevinirim.
E, yani üç tane en azından İsmet Özel şiirini ezbere okuması lazım diye düşünüyorum. Yani bunu okumuş olması ve bunun üzerine düşünmüş olması lazım. Çünkü benim için İsmet Özel e, yüzyılın, Türkiye'de yüzyılın en büyük şairi ve şair-i azam. Yani benim için İsmet Özel. Ne Nazım, ne onları da severim tabii ki. Ne e, Necip Fazıl, ne bir başkası. Ama İsmet Özel. Yani Cemal Süreyya'yı da severim, Oktay Rıfat'ı da severim ama yani ya da Orhan Veli'yi de severim ama İsmet Özel.